Neriman teyze?
Aa Sudemciğim nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de, tek mi geldin?
Yok, eşimle geldik biz.
Ha, eşinle geldiniz. Anneler burada mı?
Gelmeyecek onlar.
Gelmeyecekler mi? Niye gelseler de şurada şey yapardık beraber.
Gelmeyecekler. Biz balayına geldik gibi.
Ah balayında işte.
Tabii.
<laughs> Yeni adetler böyle oluyor. Şuradaki çimler ya, mahvetmişler bu çimleri. Yani biliyor musun neler çekiyorum şu çimleri, sürekli çocuklar burada mahvediyorlar yani. Asya! Anneanneciğim! Hadi hadi bak dedem bekliyor Süleyman. Süleyman dedem bekliyor, gel eve gideceğiz. Hadi anneanneciğim gel. Bakın çocuklar, sen ikinci katın şeysin değil mi, torunusun, ben seni tanıyorum. Bu çiçeklere bakın, şey yapmayın, yıpratmayın, bakın buraya hep koşmuşsunuz, bunlar şey olmuş. Tamam Sudemciğim, bir şey lazım olursa gel yanıma, tamam mı?
Çok sağ ol Neriman teyze.
Tamam şey Süleyman, Süleyman amcanı gördün mü?
Gördüm gördüm. O çıktı yukarı.
Ya ilaçlarını almadı. Süleyman Bey. Tamam geliyorum ben, bekle. Evet evet Süleyman Efendi ile ineceğiz. Ha gelirsiniz siz de, yürü, yürüyüş yaparız şöyle ya. İneriz ama bir akşam şey yap. Tamam tamam haberleşiriz o zaman. Ben çıkıyorum hadi.